Tahiyyat duası. Dil, beden ve mal ile olan ibadetlerin hepsi Allah'adır. Ondan başkasına ibadet olmaz. Ey Peygamber! Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi sana olsun. Selam bizlere ve Allah'ın en iyi kulları üzerine de olsun. Ben tanıklık ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Yine tanıklık ederim ki Hazreti Muhammed onun kulu ve elçisidir. Amin. Tahiyyat duası. Dil, beden ve mal ile olan ibadetlerin hepsi Allah'adır. Ondan başkasına ibadet olmaz. Ey Peygamber! Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi sana olsun. Selam bizlere ve Allah'ın en iyi kulları üzerine de olsun. Ben tanıklık ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Yine tanıklık ederim ki Hazreti Muhammed onun kulu ve elçisidir. Amin. Tahiyyat duası. Dil, beden ve mal ile olan ibadetlerin hepsi Allah'adır. Ondan başkasına ibadet olmaz. Ey Peygamber! Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi sana olsun. Selam bizlere ve Allah'ın en iyi kulları üzerine de olsun. Ben tanıklık ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Yine tanıklık ederim ki Hazreti Muhammed onun kulu ve elçisidir. Amin.